Yine bir telefonumuz varmış. İzleyicimizin sorusunu duymak isteriz. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Ankara bu kez. Meral Hanım. Buyurun efendim.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Hayırlı günler.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Hocamızın da ellerinden öpüyorum saygıyla.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurunuz efendim.
Ee, hocama çok e, müthiş bir soru soracağım ama e, bana çok e, öksürüğüm var, astım, bronşitim var, kuah var.
Geçmiş olsun.
Eşek sütü dediler. İç dediler.
Hı hı.
Onu buldum. Evet içtim ama ne kadar günahım mı var, sevabı mı var? Şimdi bunu tedirgin oldum. Biraz içtim, fazla içemedim. Eşek sütü. Yani hocamıza çok mu bunu sormak istedim. Tedirginim hala. Da geçen sene içmiştim. Ondan sonra çok tedirginim. Yani günahından da çok korkuyorum. Sanki domuz eti yemiş gibi günahından o şekilde korkuyorum yani hocam. Ne derece doğru yaptım bunu bilemiyorum.
Efendim,
Sizden bir e, cevabını duymak istiyorum. Bir de oruç tutamıyorum hocam. E, çünkü e, yetim maaşım var bir. İkincisi çok hastayım, yediğim olduğu gibi çıkartıyorum öksürükle birlikte. Mümkün değil. Hiçbir şekilde oruç tutamıyorum. Ne yapmam lazım? E şimdi de şu anda hastaneden geldim yani acil. Nefes şey veriyorlar, hava veriyorlar.
Kaç yaşındasınız?
Serum takıyorlar.
Kaç yaşındasınız efendim?
kırk yedi.
Çok geçmiş olsun. Şifalar diliyoruz. Daha fazla yormayalım sizi. Konuşurken de nefes nefese kaldınız.
İşte hastaneden geldim işte, çok o kadar beterim ki oruç tutamıyorum.
Hocam sizi çok geçmiş olsun.
Çok zoruma gidiyor, çok ağlıyorum yani. Çok ağlıyorum, çok zoruma gidiyor. Birkaç yıldır reflüden ameliyat oldum.
Hı hı.
Bana dediler ki gastritim var, ülserin var, reflün var, zatürren var, zehirli guatırın var dediler. Yediğimi öksürükle çıkartıyorum. Yıllardır. Ve çok zor durumdayım hocam. Ne yapmam lazım? Ben bu şeyini de veremiyorum. Param da yok.
Fidyesini, fidyesini de veremiyorsunuz.
e, efendim Rabbimiz
O kadar zor durumdayım ki yani anlatacak bir çözüm bulamıyorum hocam. Sadece Kur'an'da e, Kenzül Arş okuyorum. Türkçe açıklamasını.
Kenzül Arş duası.
Yasin okumaya çalışıyorum. Kur'an okumaya çalışıyorum. Allah'a yalvarıyorum.
Evet.
yeter işte, Rabbimiz de bunu istiyor.
Affet Allah'ım beni diye.
<clears throat> Mesela
Ne yapmam lazım? Sizden bir, bir öğrenebilir miyim hocam?
Peki.
Teşekkür ederim.
yap ya efendim yapılacak şey yapılacak şeyi siz yapıyorsunuz.
Biz teşekkür ediyoruz. Şifalar diliyoruz size.
Oruç tutamıyorsunuz, fidye veremiyorsunuz. E bundan dolayı Rabbimizden af dilemek lazım. Siz de onu yapıyorsunuz. Öteki iş için de Bakın eşek sütü etine tabidir. Eşek eti haram mıdır? Haramdır. Sütü, sütü de onun gibidir. Aynen haramdır.
Eşek eti haram olduğu için sütü de haram.
E, sütü de haramdır. Bundan dolayı da af dilemek lazım. Yanlış, halkımız böyle söylüyor. Yani bir doktor tavsiyesi var mı? Yok, ama halkın dilinde böyle bir şey dolaşıyor. E, o yüzden sağlam kaynaklardan bu işleri öğrenmek lazım.
Hocam tedavi amaçlı olsa dahi mi haram olur?
E, yine eğer alternatifi yoksa o zaman haram olmaz. Alternatifi yok. Doktor diyor ki eşek sütü içeceksin, bunun devası bundadır, başka alternatifi de yok diyorsa o zaman mesele yok. Öyle bir şey yoksa durup dururken e, birileri öyle dedi, bilmeyen kişiler öyle dedi, ona uymamız doğru olmaz.
Evet, doktora soracağız. Tavsiyesi varsa.
Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Bilmiyorsanız bilene sorun. Rabbimiz öyle buyuruyor.
Oruç fidyesi de veremiyorum dedi. Zaten söylediniz.
Ya öyle,
Evet, Mevla şifa versin. Hanımefendiye geçmiş olsun diyoruz.
öyle efendim.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.